Şimdi Aksaray Mahallesi Harput'tan sonra şehrin ilk yerleşim alanlarından biri. Geçmiş dönemde çimento fabrikasının burada olması bu şehre, bu mahalleye ciddi artılar katmış. Çünkü burada yerleşim alanı olmadığı için çimento fabrikasında çalışan insanlar olsun, tamamı buralarda hayatlarını idame etmeye başlamışlar. O dönemlerde şehre büyük bir katkısı, mahallemize büyük bir katkısı da olmuş. Ama bugün geldiğimiz noktada artık mahallemiz büyüdü. Şehrin en büyük toprağına sahip olan mahallelerden biri. Bugün çimento fabrikası mahallemizi gerçekten ciddi bir şekilde etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Biz 2020 depreminde mahallemizde yaklaşık 600 tane ev yıkma imkanımız oldu. Çimento fabrikasının etrafında yıkılan evlerin yerlerinin dolmadığını gördük ve dolmayacağını da düşünüyoruz. Çünkü oradaki arsalar da değersiz hale geldi. Onunla beraber zaten çimento fabrikası biliyoruz. Şehre ciddi bir şekilde eksisi var. Tozundan dolayı şehir şu an muzdarip. Kaplamış olduğu alandan dolayı şehir muzdarip. Gürültü kirliliğinden şehrimiz muzdarip. Aksaray Mahallesi olarak biliyorsunuz oraya ister istemez kamyonlarla malzeme taşınıyor. Bu anlamda biz çok sıkıntılıyız. Yollarımızı sürekli yenilememiz gerekiyor. Mahallemize bu anlamda ciddi zararları var. Bunun da kesinlikle kaldırılmasını istiyoruz. Kaldırılma derken aslında şimdi biz çimento fabrikası bu şehirden gitsin dersek haksızlık yapmış oluruz. Dolaylı yoldan binlerce insan oradan ekmek yiyor. Çimento fabrikasının şehrin dışarısına, yerleşimin olmadığı bir alana taşınması gerektiğini şehir nasıl istiyorsa biz de Aksaray Mahallesi olarak en fazla yıpranan mahalle olarak kesinlikle bunu umut ediyoruz ve görüyoruz ki geldiğimiz noktada ciddi gündem de oluşturuldu. İnşallah bu gündem değişmez ve gereken yapılır. Hükümetimiz de bu işe bir el atar. Çünkü bu artık çimento fabrikası sorunu yerelin bence biraz daha üstünde. Kesinlikle hükümetin el atmasını bekliyoruz ve aldığımız duyumlar da bu yönde. İnşallah en kısa zamanda çimento fabrikası şehrin dışına taşınır. Bizler de mahalleli olarak rahat ederiz. Şehir de bu anlamda rahat eder. İnanıyorum ki çimento fabrikası yönetimi de bu anlamda rahat eder. Çünkü biz fırsat bulduğumuz her anda kendilerini rahatsız ediyoruz. Aşırı gürültü kirliliği olduğu zaman rahatsız ediyorum. Etmek zorundayım çünkü vatandaşımız rahatsız oluyor. Zaten en ufak bir rüzgarda mahallemizi toz bulutu kaplıyor. Bu anlamda her fırsatta kendilerini rahatsız ediyoruz. Gerekirse yeri geliyor şikayet ediyoruz. Yeri gelir kendimiz, ben kendi gidip çimento müdürüyle de bunları görüşüyorum. Bir an önce sorunun giderilmesi gerektiğini dile getiriyorum. Ama ne kadar da sorunu gidermeye çalışsalar da biz bu anlamda muzdaribiz ve bunun bir an önce çözülmesi için mücadelemizi de veririz. Ciddi bir mücadele görürsek bu mücadelenin arkasından da gideriz.
Halk bazında müdahale etmemiz gerekirse biz kim bunu yaparsa onun arkasındayız, yanındayız. Kesinlikle taşınmasıyla alakalı elimizi de gövdemizi de taşın altına koyarız.
Adım Sait Özmen, Aksaray Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Bilindiği üzere şehrimizin konusu olan çimento fabrikası ile alakalı bir şeyde bulunacağım. Biz mesela evim çimento fabrikasının hemen altında oturuyorum. Gece geç saatlerde çimentonun sesiyle hani taş kırıyorlar herhalde sanırım. Taş kırıyorlar, hani taşın sesiyle uyanıyoruz. Deprem etkisiyle uyanıyoruz, öyle söyleyeyim size. Hani ciddi bir rahatsızlık veriyor mesela mahallemizde duyduğumuz kadarıyla söyleyeyim. Mahallemizden çok olan şey hastalıklar astım hastalığıyla kanser hastalığı. Bunu eczaneler de dile getiriyor. Hani bir an önce biz de kaldırılmasını istiyoruz. Çünkü ciddi bir rahatsızlık vermeye başladı bize. Spor anlamında olsun, her türlü imkanlıklarımızı kısıtlıyor bizim. Hani diyebileceğim mesela yollarımız o malzeme taşıyorlar şeyle alakalı. Çimentonun malzemeleriyle alakalı. Yollarımız bitik hale geldi. Gün geçtikçe ileri gitmemiz gerekirken biz geriye doğru gidiyoruz o çimento fabrikası yüzünden. Hani kaldırılsın demiyoruz, taşınsın. Başka bir alana taşınsın yani. Biz de rahat bir nefes alalım. Hani herkes rahat bir nefes alırken bizim de temiz bir nefes almaya hakkımız var diye düşünüyorum. Annelerimiz üstlerimizi dışarı asmıyor mesela. Beyaz üstler dışarı asılmıyor. Çünkü gün oluyor geceleri şey salıyorlar. Hani geceleri toz topraktan üstler artık çimento olmaya başladı yani. Öyle söyleyeyim size.
Çimento fabrikası kaldırılmasını biz de istiyoruz tabii. Nasıl desem, sonuçta ağaçlarımızın üstü her yer bembeyaz oluyor. Yaşanacak bir kent olmuyor yani. Elazığ için iyi bir şey değil yani. Daha şehir dışına kaldırılsın sonuçta. MHP milletvekilimiz bununla ilgili çalışmalar yapıyor. AK Parti milletvekili birlikte beraber olurlarsa komple olur ya, halk buradaki vatandaşlar için iyi olur yani. Kışın da oluyor tabii hava kirliliği. Zaten Elazığ'ın havası kirli. Bir de bu çimento fabrikası daha kirletiyor.